Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün pazar günü, hayırlı pazarlar diliyorum. Güneşimizin günü bugün. Güneş yönetiminde olan bir gün. Güneş enerjilerinde olan bir gün arkadaşlar. Bugün sarının, turuncunun rengi. Bu renkleri giyerek güneşin daha güzel enerjilerini üzerimize çekebiliriz arkadaşlar. Çünkü Hindistan'da biliyorsunuz gurular turuncu rengini çok giyer şifa bulmak için, güneşin o iyicil enerjilerinden faydalanmak için. Dünyanın bir ucu buna uyuyorsa biz neden uymayalım? Çünkü gökkuşağının içinde de o sarılar, turuncular vardır. Ayrıca ikinci çakramızın rengidir turuncu. Lotus çiçeğinin rengi. Bu cinsel sorunları olan veya doğum sıkıntıları olan, yumurtalık problemleri olan arkadaşlar turuncu rengi giyebilir. Hatta boyun kısmına turkuaz rengi bir fular takabilir. Çünkü meditasyon yaparken enerjilerin boğazdan kaçmaması için. Bunu da böyle söylemiş olayım. Bugünü 3 başlık altında toplayacağım. Birincisi Hazreti Eyüp hastalıklardan nasıl kurtuldu, neler, hangi esmaları söyledi. Hastalık şifalanma günü bugün ayrıca. Çünkü Allah'ın büyük isimleri bugüne atfediliyor. Güneş gezegenine atfediliyor. İnceleyin, pek çok esma böyledir arkadaşlar. İkincisi Hazreti Zekeriya'nın çocuk istediği sureleri okuyacağız, esmaları okuyacağız. Sade anneler mi çocuk ister, babalar da çocuk ister. Onu anlatacağım. Üçüncüsü bugün talihin, şansın bol olduğu bir gün. Evlenemeyen genç kızlarımız, genç erkeklerimiz için esmalar vereceğim. Kısmet açıcı esmalar vereceğim. Önce arkadaşlar bugün bir ya selamla başlayalım. Gökyüzünü bir selamlayalım. 131 adettir. Dualarımızın kabulü için arkadaşlar ilk önce ya selamla başlıyoruz. Üzerimizde hani bu güneşin güzel enerjilerini çekici hangi kıyafetler olabilir? Tabii ki turuncular, açık sarılar, krem rengi. Bugünün uğurlu metali altındır. Küçük de olsa arkadaşlar üzerimizde bulunursa iyi olur. Bayanlarda zaten vardır. Erkeklerde gümüş takabilir arkadaşlar.
Bir de bugünün hani altınım yok, hiçbir o tarz şeylerim yok, takım yok diyorsanız kaplan gözü taşı çok uğurlu gelir. Sarı sitrin, sarı safir, o taşlarda iyi gelir arkadaşlar. Hatta varsa sarı pırlanta da takabiliriz. Bu güzel enerjilerden istifade edelim diyorum. Peki Hazreti Eyüp'ün hastalıklarına iyi gelen esmalar hangiler? Araştırdığım zaman karşıma şöyle bir şey çıkıyor. Çünkü Hazreti Eyüp'ün Kur'an'daki 4 yerde geçiyor. Biliyorsunuz Hazreti Eyüp zengin, varlıklı, evlatları olan, her şey bol olan birisi ama bir gün öyle bir nazar mı oluyor artık ne oluyorsa bir gecede her şeyi allak bullak oluyor, ters dönüyor ve hastalıklara düşüyor. Çaresi bilinmeyen hastalıklara düşüyor. Bazı yerlerde 7 yıl bu hastalığı çektiği söyleniyor. Bazı yerlerde 20 yıl. Peki ne okumuş olabilir? Çünkü Allah'tan merhamet et Allah'ım bana diyor. Ya Rauf. 289 adet arkadaşlar. Suyumuzu okuyup içebiliriz. A4 kağıdımıza yazıp üzerine tarçın serpiştirip güney rüzgarlarına üfleyebiliriz. Güney rüzgarlarına bırakabiliriz derdimizi. Çünkü Güney kutbumuzda Hazreti İsrafil en büyük meleklerden, baş meleklerden birisidir arkadaşlar. O orada konuşlanmıştır. Aslan burcuyla Başak Burcu'nun arasında 29 derecesinde öyle olduğu söyleniyor. Astrologlar, bilim adamları, uzayı inceleyenler öyle olduğunu söylüyor. Ve doğrudur çünkü samyeli eser, böyle içimizi ısıtır zaten. Ya Muhyi arkadaşlar Allah'ın en büyük isimlerinden birisi. Ya Rabbim hepinize şifa versin. Hepimize deva versin. 68 adet. Ama bunu 68 çarpı 68 4624 adet. Sadece bunu da zikredebiliriz. Bol bol zikredebiliriz. Tek başına bir şifahanedir. Ya Muhyi. Sonra Ya Nafi var arkadaşlar. 201 adet. Bayağı vücut haritamızda özellikle karaciğer bölgesi, pankreas, şekere iyi geldiği söylenir. Bunu da suyumuza okuyup içebiliriz, şifa bulabiliriz. Allah'ım bol şifalar versin diyorum.
Peki onların hemen arkasında, çünkü ben 4 tane esma ayırdım. Ya Rafi. Ya Rafi 351 adet yıldız yükseltir. Yani düşük yıldızımız varsa, bize çabuk nazar oluyorsa, sözlerden çabuk etkileniyorsak bu Ya Rafi'yi okuyabiliriz aklımıza geldikçe. Ya Rafi yıldızım yükselt Allah'ım. Böyle bir şey. Şimdi ikinci başlığım Hazreti Zekeriya demiştim. Evladı olmayan arkadaşlar, yani çocuk problemi olan arkadaşlar ve çocuk isteyen arkadaşlar Hazreti Zekeriya'nın da surelerini okuyabilir. Zaten şöyle sesleniyor Hazreti Zekeriya. Allah'ım bana yüce kadından temiz ve saygılı nesil ihsan eyle. Enbiya suresinde geçiyor arkadaşlar. 21. ve 89. ayet. 3 gün 3 gece bunu başlı başına okuyup, yani bugün başlarsak 3 gün 3 gece hiç konuşmadan dua edip sadece buna yönelebiliriz. Ya varis geçtiği için arkadaşlar ya varis esmasını okuyoruz 707 defa. Tekrar ediyorum. Ya varis esması 707 defa. İkinci esmamız Ya Halık 731, Ya Bari 214, Ya Musavvir 336 adet arkadaşlar. Ya Halık'ın anlamı rahim hastalıkları, kadın hastalıklarıdır zaten. Yeniden dirilmek, yeniden diriltmek için. Çünkü herhangi bir rahatsızlığımız, sıkıntılarımız olabilir. Yani yumurtalıklarda sorun olabilir. Elbette tedavilerimizi göreceğiz, ilaçlarımızı kullanacağız. Ama tıkandığımız noktada Allah'tan bunları da isteyebiliriz. Siz isteyin kulum, ben icap ederim diyor. Yani nidalarımızı gökyüzüne bugün, çünkü bugünün enerjisi çok farklı. Güneş, Venüs, Merkür, Ay. 4 gezegende bugün vefk saatinde arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun diyorum. Bu güzel enerjileri kaçırmayalım, nasiplenelim diyorum. Bir de kısmeti kapalı genç arkadaşlarım, yani her şeyi yapıyorum olmuyor. Biliyorsunuz güneş kalp çakramızı yönetiyor. 4. çakramızı. Kalbimiz katılaşmış olabilir. Karşı tarafın kalbi katılaşmış olabilir. Bu katılığı yumuşatmak için Ya Şekür Talih ve şans esmasıdır. 526 adet Ya Şekür. Beraber çekiyoruz bunları arka arkaya. Ya Bari 214 adet, yeniden diriltmek. Yani kalpleri yumuşatan bir esmadır arkadaşlar. Ya Musafir 336 adet. Bu da yani şekil veren, yani misafiri kalbine davet edeceksin ki gelecek. Sen davet etmeyince kim gelir? Boş. Bugünümüz böyle arkadaşlar. Çünkü bu turuncu rengin enerjisinden faydalanalım. Güneşimizin bize verdiği bu güzel enerjilerden faydalanalım ve Allah'ımın bize yazdığı esmaları değerlendirelim. Çünkü bize siz isteyin ben vereceğim diyor. Eksikliklerimiz olabilir. Sonradan kaybettiklerimiz olabilir veya doğuştan eksikliklerimiz olabilir. Biz bu şekilde tamamlayabiliriz. Örneğin Aslan Burcu'ysa Aslan Burcu'nun zaten doğuştan ona yaradan o özelliği vermiştir. Şanslıdır. Çevremde de Aslan Burcu insanlar çoktur. Ve şanslıdır yani. Yalan değil. Ama onun DNA'larında bu esmaların gücü var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani gıptayla bakmayalım. Ne güzel. Onun esması neyse onu okuyalım. Bizdeki eksiği fark edip bu daha çok Kova burcunda olabilir arkadaşlar. Kova burcu olan arkadaşlar çünkü arkadaş canlısıdır. Kolektiftir. Her şeyini paylaşır. Ama aslan liderdir. Biraz kendine özgü çalışır. Aslan burcu kovadan beslenmeli. Kova burcu da aslandan beslenmeli arkadaşlar. Hatta kova burcu olan arkadaşların çok güzel bacak yapıları vardır. Şimdi Satürn'de kovada seyrettiği için bazılarımızda bacak ağrıları, muzdarip bacak ağrıları olabilir. Hani sebebi bilinmeyen çok büyük ağrılar olabilir. Onun için Aslan Burcu'nun esmalarını çekebiliriz arkadaşlar. Allah'ım bol şifalar versin. Dua ve dileklerinizi kabul etsin. Hayırlı bir pazarlar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.